Evet arkadaşlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yine yerleşmelerle devam edeceğiz. Artık son kısmındayız ve kırsal yerleşmelerin içindeyim. Bakın hala şuraya yine yazayım da ben onu. Kırsal yerleşmelerin içindeyim. Ne yaptık? Hocam biz köy altı yerleşmeleri konuştuk. Fakat şunu da değerlendirelim. Kırsal yerleşmeler içerisinde bir de dokularına göre diye sınıflama var. Dokularına göre kırsal yerleşmeler var. O ne hocam? Şimdi iki grupta değerlendiriliyor bunlar. Bir toplu dokulu, diğeri ise dağınık dokulu şeklinde gruplandırılıyor. Şimdi arkadaşlarım, yerleşmelerin toplu ya da dağınık dokulu olmasında temel iki tane kriter var. Nedir onlar? Bakın hemen yazıyorum şuraya. Diyorum ki eğer yer şekilleri sade ve su kaynakları az ise buralarda toplu yerleşme olur. Eğer yer şekilleri engebeli, su kaynakları fazla ise dağınık yerleşme olur. Temel iki kriter budur sevgili arkadaşlarım. Mesela düşünün ki Karadeniz bölgesi, Karadeniz engebeli hocam, tarım alanları dar, parçalı parçalı. Herkes kendine yetecek kadar bir tarım arazisi arıyor. Su kaynağı zaten her yerde var. Ben küçük bir tarım alanı buluyorum kendime. Bana yeter mi? Evet yeter. Yanında da su kaynağı var. Ben orada yaşıyorum. Akrabamın biri gidiyor biraz daha ileride. Öteki biraz daha ileride. Birbirimizden kopuk olarak yaşıyoruz. Ama düşünsene, arazi dümdüz. Evet, her yer tarım alanı ama su kaynağı sadece burada var. İnsanlar o zaman suyun etrafına toplanacak demektir. O zaman arazi düz, su kaynağı az ise toplu yerleşme, arazi engebeli, su kaynakları fazla ise dağınık yerleşme olur. Zaten dağınık yerleşmenin Türkiye'deki tipik adresi derseniz eğer bu da Karadeniz olarak çıkar karşımıza. Güzel. Diğer bölgelerde genel olarak bakıldığında toplu yerleşmeler var. Engebeli alanlarda dağınığa dönüşebiliyor. Peki şimdi bir de şu kısmını değerlendirelim bunun. Yapı malzemeleri. Kırsal meskenlerde yapı malzemeleri var. Hangi yapı malzemelerini bol kullanıyoruz şeklinde Bakacağız. Şimdi insanlar etrafından hangi malzemeyi bol bulursa evini ondan yapmak ister. Ondan yapmayı düşünür. Evet, ama bulduğu malzemenin de doğal yapıya uygun olması gerekir. Yani bakınız mesela ahşap mesken, ahşap malzeme kullanılacak. Şimdi Karadeniz'deki insanlar etrafına dönüp bir bakıyor, en fazla gördüğü şey ahşap oluyor. Evini ahşaptan yapmayı düşünüyor. Evet. Peki şimdi doğal yapıya uygun mu? Ona test etmek lazım. Düşünüyorum. Hocam Karadeniz aşırı sıcak bir yer mi? Değil. Aşırı soğuk bir yer mi? Değil. Bu adamın derdi ne? Yağıştan korunmak. Peki ahşap adamın bu ihtiyacına cevap verir mi? Evet. Zaten kurak olan bir yerde ahşaptan ev yapamazsın. Bunlar kurur. Kenarlar böyle içeriye doğru kıvrılır, bükülür, boşluklar moşluklar. Esen bütün rüzgar evin içinde. Ama yağışlı olursa ahşap şişer. Şiştikçe birbirine daha çok basar, bütün gözenekler kapanır. Tam bir yalıtkanlık sağlar. Yani doğal yapıya da gayet uygun. O zaman ne olacak? Karadeniz'de yaşayan insanlar evini ahşaptan yapmak isteyecek ve bu malzemeyi yoğun bir şekilde kullanacak. Peki bir diğer yapı malzemesi diye düşünürsek taş. Evet, taş. Nedir hocam bu? Şimdi düşüneceğiz. Taşın özelliğine bakıyorum. Hocam nedir? Geç ısınır, geç soğur. Taşın özelliği bu. Peki şimdi düşün. Akdeniz'de yaşayan insanlar. Akdeniz'de yaşayan insanlar. Bu adamın derdi yazın sıcaktan korunmak değil mi? Evet. Şimdi kışın soğuyan taş yazın da o serinliğini muhafaza eder. Buradaki adamı yaz sıcağından korur. Peki Doğu Anadolu'daki adamın derdi kışın soğuktan korunmak değil mi? Evet. O zaman yazın ısınan taş kışın da ısısını muhafaza eder ve buradaki adamı da soğuktan korumuş oldu. Peki Doğu Anadolu'daki adam volkanik taşları, Akdeniz'deki adam da karstik taşları etrafından yoğun bir şekilde bulabiliyor mu? Rahat bir şekilde bulabiliyor mu? Evet. O zaman evini o malzemeden yapacak. Yani ne diyeceğim? Akdeniz ve Doğu Anadolu'da da taş meskenler yaygın olarak kullanılacak. Güzel. Ve bir de sevgili arkadaşlarım kerpiç adı verilen bir malzeme var. Kerpiç adı verilen bir malzeme. Nedir hocam bu kerpiç? Şudur, toprak. Toprak, toprak. Toprağı aldın. Güzel. Bunun üstüne suyu döktün, çamur haline getirdin. Bir de şöyle samanı da serpiştirdin bunun üstüne. Ha, güzel. Bunu güzel bir karıştırıyorsun. Harmanlıyorsun şöyle. Bunu dikdörtgen prizması şeklinde kalıplara döküp güneşte kurutuyorsun. Kuruduktan sonra bildiğin taş gibi oluyor zaten. Üst üste üst üste koydun, evini yaptın. Bir de bunun dışını çamurla sıvadın mı? Of, eve bak. 10 numara ev oldu. Güzel. Peki şimdi bu yapı malzemesinden bir evi Karadeniz kıyısında yaptığınızı bir düşünür müsünüz? Bir sabah çamur akıntısı şeklinde derenin içine doğru giderken uyanırsın. O zaman bu malzemeyi kullanacağın yerin biraz da kurak bir yer olması gerekir değil mi? O zaman İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu gayet uygun. Hı? Güzel olur. İç Anadolu ve GD Anadolu. Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Demek güzel, güzel türküsü vardır. Heh, güzel. Şimdi bakın. Bunlar hakim kullanılan bir de geçmişten getirdiğimiz malzemeler artık. Hala var mı? Evet var ama artık çok yoğun da değil hocam. Köydeki evlere bir bakıyorsun artık birçok yerde betonarme evler var. Adam evini yapmış, önde verandasını kurmuş, çatıya çift uyduyu çevirmiş. Orada güneş panelleri manelleri var. Şehirdeki evinden daha iyi evde yaşıyor. Öyle düşüneceksin, kat kaloriferi falan filan yapmış. Neler neler yani. Yani artık bunlar yavaş yavaş siliniyor köylerde ama eskiden beri getirdiğimiz alışkanlıklar diye düşünebilirsiniz. Bir de yaygın kullanılan malzeme. Yani sonuçta bak hep öyle diyorum ben. Bunun hakkında ayet yok hocam. Bunu illa İç Anadolu'da kerpiç ev yapacak. Yok öyle bir şey. Git Kapadokya'ya. Adam peri bacasında evlerde yaşıyor. Şart değil. Tamam Doğu Karadeniz'de ahşap ama batıya bir geliyorsun mesela ahşap artı taş malzeme kullanılmış mesela Batı Karadeniz'e geldiğinizde. Hatta hımış adını veriyorlar mesela bu evlere diye düşünebilirsiniz bunu. İlla o malzeme kullanılacak diye bir şey yok. Mesela İç Anadolu, Ankara. Eski Ankara evleri var. Bir bakıyoruz hocam alt kısmı taştan örülmüş temel. Binanın ana yapısını ahşaptan oluşturmuş böyle. Arayı kerpiç doldurmuş. Adam 3 yapı malzemesini de kullanmış evinde. Yani başka malzemelerde kullanılabilir ama hakim olan genel olarak nedir dersen genel olarak böyle bir görüntüsü var diye düşünebilirsiniz. Anlaştık bunda da. Güzel. O zaman kırsal kısmını artık kapatalım. Bir de kentsel yerleşmeleri konuşalım sevgili arkadaşlarım. Kentsel yerleşmelere bir bakalım. Şimdi hemen başlığımız 2 numara olacak zaten. Kentsel yerleşmeler diye açtık. Kentsel yerleşmeler. Şimdi bu kentsel yerleşmeler iki grupta değerlendiriliyor. Yine biri büyüklüklerine göre, diğeri de fonksiyonlarına göre. Büyüklüklerine göre sınıflandırmada daha çok nüfus kriteri kullanılıyor. Küçük, orta, büyük ve metropol gibi kavramlar kullanılıyor. Küçük kentler Türkiye'de sayısı en az olanlardır. Mesela bakıyorsun işte az nüfuslu Bayburt gibi, Tunceli gibi, Ardahan gibi şehirlerden bahsediyoruz. Aklınıza gelen şehirlerin çok büyük bir kısmı Orta büyüklükte şehirlerdir. İşte Çankırı gibi, Çorum gibi mesela aklıma gelenler onunla, Kastamonu gibi mesela. Orta büyüklükte şehirler. Bir de büyük şehir sınıfı var. Biliyorsunuz yeni Büyükşehir Belediye Yasası'yla 750 bin nüfus kriteri getirildi. 750 bin nüfus kriterinin üstünde olan şehirler büyük şehir sınıfında değerlendiriliyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi bunların sayısı önceden, bu işte yeni yasaya gelene kadar önceden 17 idi. 17 tane Büyükşehir Belediyesi'ne sahip alan vardı. Günümüzde bir bakıyorsun 30 tane. 30 tane Büyükşehir Belediyesi'ne sahip olan alan var. Yani orada hangisi büyükşehir hangisi değil potansiyeli düşük olan bir soru açıkçası. Bir de metropol diye bir kavram var. Metropol denilen kavramı da Türkiye'de karşılayan 3 şehir var. İstanbul, Ankara, İzmir diye düşünebilirsiniz. Buradan asıl bence muhtemel soru gelecek olan kısmı diye düşünürsek fonksiyonlarına göre şehirler sınıfından soru gelme ihtimali daha yüksek. Fonksiyonlarına göre şehirler. O ne hocam? O şehrin büyüyüp gelişmesinde etkili olan faktör, fonksiyon neyse şehir onunla anılıyor. Mesela tarımsa tarım şehri, sanayi ise sanayi, turizmse turizm, ticaretse ticaret şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Ve şimdi bakın burada ben örnek vereceğim. Birkaç tane aklıma gelen örneklerden sayacağım. Tamam eyvallah ama ben konuşurken söylerken bunlar havada kalabilir. Son derece normaldir. Niye? Şimdi bakın şöyle ki ben maden şehirleri diyeceğim. Onların içerisinde Murgul, Hekimhan, Guleman, Divriği falan gibi yerler söyleyeceğim. Şimdi buralarda henüz daha ne çıkartıldığını bilmediğimiz için, henüz daha konuşmadığımız için havada kalabilir. Bunların zaten çok büyük bir kısmı ekonomik coğrafyada konuşulup orada yerine oturacaktır. Ama fikir olması adına bir de uyarı yapmak adına oradayla ilgili örnekler söyleyeceğim. Mesela ne diyorum? Fonksiyonlarına göre şehirlerden bahsediyorum. Bunlardan ilki olsun mesela tarım şehirleri. Oranın büyüyüp gelişmesinde tarım fonksiyonu etkili olacakmış. Nedir? Mesela bak aklıma direkt hocam bir Kenya geldi. Olmazsa olmaz zaten. Yine Adana'yı söyleyebilirim. Şanlıurfa olur değil mi hocam? Gaziantep olur. Sonra Rize yani Rize olur. Gideyim mesela Aydın. Evet, Manisa doğru. İşte mesela Bayburt. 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 Tövbe bismillah Çorum mesela olur. Şimdi bakın bazen oluyor bunu söylüyorum. Arkadaşlarım diyor ki hocam diyor Bayburt'ta ne yetişiyor ki ya, ne var ki diyor. Şimdi onda da şunu söylüyorum. Şimdi düşünelim. Sizce Bayburt'un şehirleşmesinde sanayinin payı olabilir mi?
Turizm, ticaret, finans, ne? Baktın hiçbir şey yok, at tarımın içine. Elbet bir arpa, buğday bir şey yetişiyordur diye düşünülür. Bir yere yazamıyorsan, bir şey bulamadıysan tarım şehri olur. Şimdi buraya kadar tamam. Buraya kadar tamam. Ama olayın bir de şu boyutu var bak, dikkat et. Nazilli, Salihli, Söke, mesela ne Sungurlu olsun, Osmancık gibi yerler. Ha, güzel. Daha bir sürü de yer sayarsın tabii ki buna. Şimdi diyebilirsin ki hocam zaten biz Aydın yazdık. Nazilli, Söke'yi niye yazıyoruz? Manisa dedik zaten hocam, Salihli ne alaka? Çorum dedin, tövbe bismillah. Niye kalktın daha oraya Sungurlu diyorsun, Osmancık diyorsun? Bunlar ilçe değil mi? Evet. Bunlar birer ilçe. Doğru. Ama idari anlamda ne olduğu seni ilgilendirmez. Sana ne ya? Sana ne? Buğday mı yetiştiriyor, il mi, ilçe mi, kaymakam mı yönetiyor, vali mi yönetiyor? Ne yapacaksın? Bu sevgili arkadaşlarım, il, ilçe vesaire gibi kavramlar idari birer sınıflamadır. İdari sınıflamayı düşünüyorsan tamam, ama biz coğrafya konuşuyoruz. Vatandaşlık kısmında evet, Taşkıner hocamla onları konuşun. İl olsun, ilçe olsun, belde olsun, bucak olsun. Konuş tamam, o eyvallah. Da coğrafyada eğer böyle bir yerden bahsediyorsan orası şehirdir. Coğrafyada bak iki türlü yerleşmeleri ikiye ayırdık gördünüz. Neydi? Kırsal yerleşmeler, kentsel yerleşmeler. Yani ilçe olması mevzusu idari bir sınıflamadır. O da bizi ilgilendirmiyor. Coğrafi anlamda şehir. Yani şunu yapma diye söylüyorum. Adam sorar, aşağıdakilerden hangisi tarım şehirlerinden birisi değildir? Bakıyorum Adana, Urfa, Konya, Sungurlu. Ha, yukarıda şehirde daha bu ilçe, oley falan. Öyle bir şey yapma sakın. Sakın. Adam yukarıda şehir dediyse aşağıda verilenlerin hepsi şehirdir. Şehir olmayan bir yeri sana vermez. Öyle bir şey yok. Tamam? Aşağıda verdiyse şehir. Sen ona bakmayacaksın. Sen oranın büyüyüp gelişmesinde etkili olan faktör, fonksiyon ne? Ona bakacaksın. Mesela aşağıdakilerden hangisi tarım şehirlerinden birisi değildir? Adana, Konya, Urfa, işte Osmancık, Karabük veyahut da İskenderun. Bak. Aa, hocam Karabük, İskenderun hangisini yazarsa yazsın. Bunlar sanayiyle büyümüş yerler değil mi? Evet, o zaman tarım şehri değil deyip işaretleyeceksin. Anlaştık. Ne demek istediğimi herhalde net ifade edebildim diye düşünüyorum.
Güzel. Mesela başka bir sınıflama maden şehirleri olsun. Maden şehirleri. Oraların büyüyüp gelişmesinde maden etkili olacakmış. Hocam akla bir Zonguldak gelmez mi? Tabii ki. Akla bir Batman gelmez mi? Gelir tabii. Yine Divriği, Hekimhan, Guleman, Murgul, Seydişehir, Susurluk, Bigadiç diye gidiyor. Daha bir sürü de yer var. Buraların büyüyüp gelişmesinde maden fonksiyonu ön plana çıkmış diye düşünebilirsiniz. Madencilik kısmı geldiğinde ekonomik coğrafyada biz bunları daha detaylı bir şekilde konuşacağız zaten. Konuşacağız, değerlendireceğiz zaten. Ama burada mesela fikir olsun söyleyeyim, bir mahsuru yok bence. Zonguldak malum taş kömürü diyarı, Batman petrol diyarı, Divriği Sivas'ın ilçesidir, demir çıkar. Hekimhan Malatya'nın ilçesidir, demir çıkar. Guleman Elazığ'ın ilçesidir, krom çıkartılır. Murgul Artvin'in ilçesidir, bakır çıkartılır. Seydişehir Konya'nın ilçesidir, alüminyum vardır. Susurluk ve Bigadiç Balıkesir'in ilçeleridir, bor çıkartılır. Daha linyit çıkartılan alanları da sayabilirsin gibi gibi gibi. Tamam. Bunlar sadece birer örnek, ekonomik coğrafya kısmında konuşacağız zaten bunları. Mesela diğer sınıflama diye düşünürsen eğer sanayi şehirleri var. Sanayi şehirleri. Sanayi şehirleri diyorsan zaten Marmara'dakilerin alayını yazabilirsin. İstanbul, Bursa, İzmit, değil mi hocam? Sakarya, Çorlu, niye olmasın? Ama ilaveten Karabük, İskenderun, yine Batman. Tabii tabii Batman de söyleyeceksin. Kırıkkale, değil mi? Daha gidiyor da gidiyor. Bir sürü de yer yine söylenebilir elbette ki. Şimdi buraların büyümesinde de sanayi fonksiyonu öne çıkmış. Sanayi ile büyümüş. Mesela bak hep öyle diyorum ben. Kırıkkale. Abi Kırıkkale'ye bir git. Sokaktan birini çevir. Dayı nerede çalışıyorsun sen ya? De ya petrol rafinerisi der ya da MKE'yi söyler, silah fabrikasını. Emekli ise ikisinden birinden emeklidir. Şimdi oranın büyüyüp gelişmesinde sanayi fonksiyonu etkili olmuş şeklinde bakacaksın. Şimdi Batman tamam hocam petrol çıkıyor ama rafineri de çok önemli bir sanayi tesisi orada. Batman petrol rafinerisi gibi. Böyle düşündüğün zaman oraların büyüyüp gelişmesinde sanayinin payı, fonksiyonu var diye de düşünebilirsiniz. Ha ilaveden söyleyebilirsin tabii ki, hiçbir mahsuru yok. Gaziantep niye söylemeyesin? Kayseri niye olmasın ki? Söyleyebilirsin elbette ki bunları da gayet uygun. Sonra mesela ticaret şehirleri var.
Ticaret şehirleri. Şimdi büyük şehirler İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa falan onlar zaten var. Bak onlar zaten var. Onlara ilaveten, şimdi yazıp da vaktinizi çalmak istemiyorum. Onlara ilaveten düşüneceğimiz yerler nereler var? Mesela bak biraz önce söyledim. Kayseri, ticarette önemli bir şehir. Yine Gaziantep, ticarette önemli şehirlerden. Şanlıurfa, Diyarbakır, evet, Erzurum, tabii ki. Malatya, Van olur. Sonrasında mesela iPhone. iPhone'da yine <laughs> olur. O ne hocam? Niye peki bunlar? Veyahut da Güneydoğu'yu söylüyorum hocam, ne ticaret ediyor? Falan onlar hocam diyor kaçakçılık mı diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Öyle bir şey yok tabii ki. Burada düşüneceğimiz şey şu. O çevrenin, o bölgenin gelişmiş olan şehirleri oraların ticari merkezleridir. Şimdi Güneydoğu Anadolu bölgesi denildiği zaman hocam Antep'tir, Urfa'dır, Diyarbakır'dır gelişmiş olan merkezler. Sonra belki Mardin. Doğu Anadolu denildiği zaman bakıyorsun hocam işte Erzurum'dur, Malatya'dır, Van'dır, Elazığ'dır falan. Onlar söylenir. Şimdi baktığın zaman o bölgelerin gelişmiş merkezleri aynı zamanda ticari merkezlerdir diye düşünülür. Peki iPhone ne hocam? O da şu. Önemli yolların kavşak noktasında bulunan şehirler ticaret şehirleri olarak anılıyor. Şimdi bir bakıyorsun hocam iPhone'a. Mesela Ankara'dan yola çıktın. Batı'da nereye gidiyorsan git o otobüs o iPhone'dan bir geçiyor. O dinlenme tesisinde bir duruyorsun. O sucuk ekmeğe bir gömüyorsun. Çok güzel oluyor ya vallahi. Ondan sonra o her yerden bulabileceğin belki de bir pişmaniyedir, lokumdur falan filan. Oradan almak zorundasın. Çünkü bu bir ritüeldir. Oradan alacaksın hocam. Şimdi şöyle düşün, Ankara'dan yola çıktın. Daha yolculuğa çıkalı 3,5-4 saat olmuş, 400 lira gitti. İşte bu ticaret. Öyle düşüneceksin. Önemli yolların kavşak noktasındaki şehirler de ticaret şehirleri olarak anılıyor. Mesela işte yine türetiyorum. Turizm şehirleri var. Turizm şehirleri denildi mi de yine kafada zaten İstanbul var. Bursa olur. İzmir, Antalya, tamam eyvallah ama Çeşme, Bodrum, Alanya olsun. Ama ilaveten mesela Ürgüp, Göreme, Avanos olur. Kayseri neden olmasın? Erzurum tabii ki olsun. Sarıkamış mesela olur. Sonrasında mesela olayın şu boyutu da Kenya, Şanlıurfa, Mardin, mesela Van, Trabzon Olur hocam. Bu ne hocam? Bakın deniz turizmi eyvallah tamam olur. Ama Ürgüp, Göreme, Avanos gibi yerlerden bahsediyorsan kültür turizmi de olur. Kayseri, Erzurum, Sarıkamış gibi yerlerden bahsediyorsan mesela kış turizmi de olur. Konya, Urfa, Mardin, Van, Trabzon gibi yerlerden bahsediyorsan inanç turizmi de olur. Hatay'da mesela dahil edebilirsiniz elbette. Yani hocam bunlar ekonomik coğrafya kısmında hepsi daha detaylı bir şekilde konuşulacak. Bunlar sadece size fikir oluşturması adına söylediğim yerler şeklinde bakabilirsiniz bunlara. Peki. İşte ülkemizin beşeri coğrafyası da bu şekildeydi sevgili arkadaşlarım. Hemen zaten sıcağı sıcağına soru çözümlerimiz de peşine geliyor. Orada bir benimle birlikte soru çözün. Ondan sonra kendi soru çözümlerinizi, tekrarlarınızı, pekiştirmelerinizi de yine yapın. Sıcağı sıcağınlardan hemen sonra Türkiye Ekonomik Coğrafyası ünitesi geliyor. Peki. Haydi sonraki videolarda görüşmek üzere. Selametle.